Ey mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan Yüce Mevlam! Kıldığımız namazlarımızı eksik ve kusurları ile kabul eyle. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım! Kalbimizi dinin ve itaatin üzerine sabit kıl. Allah'ım, senden sevgini, seni sevenlerin sevgisini ve sana yakın kılacak her işi sevmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, bize imanı sevdir ve onu bize güzel göster. Küfürden, fasıklıktan ve isyandan nefret ettir. Bizi doğru yolda olanlardan eyle. Rabbim, senden bildiğimiz ve bilmediğimiz, geçmiş ve gelecekteki tüm hayırları niyaz ediyoruz. Bildiğimiz ve bilmediğimiz, geçmiş ve gelecekteki tüm şerlerden de sana sığınıyoruz. Senden cenneti ve ona ulaştıracak her türlü söz, fiil ve ameli nasip etmeni diliyoruz. Cehennemden ve ona götürecek her türlü söz, fiil ve amelden de sana sığınıyoruz. Amin.